Of acı ya. Ha. Ben de gitsem iyi olur he. Vallahi benim de kardeş. Neyse artık gidelim. Ben de gideyim ya. Yanlarına giderlerse. Du, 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 du. Neyse bari kendisinin yanına gideyim de. Öyle yani. O sırada kendisinin yanına gidersek. Of. Ne yapıyorsun ya? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim valla. O sırada ha, tekil yanlarına giderlerse. El Primo! Lan. Lan ne oluyor oğlum? Bu kim lan? Ha, El Primo'ymuş. Mue Şong Totoria. Mue. Gel. Nereye? Aman ya da boş ver, Sheik'in yanına gideyim bari.
Alo Şik, ne yapıyorsun ya? İyi vallahi. İyiyim. Sen de ne yapıyorsun? İyiyim vallahi. İyi misin diye sormuştum da. İyisin demek. Neyse. Hadi ben gidiyorum. Şingiç, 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 şingiç. Adam modemi söktü götürüyor.
Ne yapıyorsunuz lan?
Lan ne yapıyorsun şerefsiz? Hiç.
Lan kurtuldum bunlardan. Şimdi onları gidip hep hep ısıracağım. Ve yardıma gidecek canları. <laughs> Olay asıl burada başlıyor.
Aman boş ver ya da. Neyse. Lan ne oluyor? Lan Timothy var. Nerede gömüldü? Kaçın lan.
Sıra sende Gaffur.
Lan kaçın. Lan ne oldu? Ha Timothy, lan Timothy şap.
Esale. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Baby.
Uf. Nereden bileyim hacı? E, Tikil nerede? Ben nereden bileyim? Ya şimdi hallederiz. Ha, öyle gelsin. Değil mi? Devam edecek.